Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta inşaatçı üstünde video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inşaatçı üstünde oyun oynayacağız. Saat kulesini aldım arkadaşlar. Taş madenini de aldım. Yeni bir düzen yaptım. Almamız gerekenler şu an ordu kampı var. Muhafız kulübesi ve hava bombaları var. Ben önce muhafız kulübelerini almak istiyorum. Çünkü çok fazla altınım yok. İsterseniz bir savaş yaptıktan sonra saat kulesini de hızlandıralım. Saldırı şeklim bu şekilde.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi bu köyde sol üstten saldıracağım. Çünkü altta yaylı tuzaklar var. Şu an iyi gidiyoruz. Hepsi deve kilitlendiler bazıları. Arkadakiler de savunmaları alıyor gördüğünüz gibi. Tamam, şu an içeriye girebildik. Eğer arkadaki okçular ölmezse belediye binasını alabiliriz ama muhtemelen ölecekler. Tamam, alamadık. Aslında belediye binasını alsaydık 2 yıldız alacaktık. Hem belediye binası, ya belediye binası diyorum. Siz inşaatçı kulesi olarak anlayın. Ama zaten yine de kazandık. Adamı izleyelim nasıl saldırdı yaptığını. Eğer buradaki video çok kısa olursa diğer köyden de saldırı yapabiliriz. Tamam, zaten oradakileri alacak. Ama çok fazla bir şey alamadı. Tamam, alamamış. İsterseniz saat kulesini hızlandıralım. Tamam, bakın bayağı hızlılar şu an. Diğer köyümüzde işe yarıyor mu bu? He, yaramıyormuş. Bunu da böyle görmüş olduk. Bakın çok hızlı her şey. Bayağı bir hızlı. Şöyle şunu yapalım. Bakın saniye ne kadar hızlı geçiyor. Neyse, bir saldırı daha yapalım. Ne zaman dolduysa artık. Adam kesinim kenarları bir şeyler doldurdu ama ben şu üstten saldıracağım. Normalde hep bu desteğiyle savaşıyorum zaten. Tamam, belediyeyi aldık mı? Aldık.
Şu an köyü fullleme ihtimalimiz var ama fullleyememe ihtimalimiz de var. Tamam, zaten fullleyemeyeceğiz çünkü o top ölseydi belki fullleyebilirdik. Tamam. Ama o üstteki bayağı bir vurur. Yani %50'yi getirir okçu. Ne kadar vuruyorsa o kadar devam edeceğim. %50'yi alır. Ne almadı. Yaylı tuzak varmış. Tamam, yine kazandık. Bakın arkadaşlar, yaptığım desteğiyle 3 4 zafer 1 2 yenilgi, 5 zafer 5 zafer 3 yenilgi, 6 zafer 7 zafer 7 zafer 3 yenilgi. Tamam. 356 olmuş saniyeler. Olmazsa eğer şunu bitirebilirim. Burada yine bir saldırı daha yapalım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu köyde içten saldırsak olmaz. Çünkü ezici var. Gizli Tesla, yaylı tuzakları filan oraya doldurmuştur. Bu sefer önce bunları atacağım. Gördüğünüz gibi içeriye attırdı ama bu iyi oldu. Yani şu eziciyi aslında oraya koysaydı daha akıllıca olurdu ya da yaylı tuzağı. Belediyeyi alabilme ihtimalimiz şu an var. Yaptığı hatadan dolayı. Tamam, aldık. Evet, aldık. 2 yıldız aldık hatta. Hani belli olmaz, belki fullleyebilme şansımız da olabilir. Ama zaten fullleyecek kadar da çok güçlü şey yok. %78 hiç fena değil. Tamam. Bakalım adam nasıl saldırdı. Yine bunda da kazandık. Adam %20'de kalmış. 18 tane barbarla. Niye tek saldırı yapıyorlar ben anlamıyorum pek. Bence anlamsız bir saldırı olmuş. Tamam. Eğer arkadaşlar böyle oyun videolarımın gelmelerini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Saat kulesini şunu hızlandırmak istiyorum. Taş bastım. Çünkü biraz da iksir gelsin. 5'e basıyor muyuz? Hayır, 5'te olmuyor. Bir de bu şeydeki yereldeki en iyi oyunculara bir bakalım. Türkiye'deki Fikret Darende 3700 kupada. Vay, iyiymiş köyü. Savaş makinesi de var. Duvarlar 4. Bunlar 5. Evet. Ve inşaatçı kulesi 5. 7. 4 tane ordu kampı da var. Profiline bakalım. Tüm şeyleri full. Yani her şeyini fulllemiş şu an. Acaba asıl köyü nasıl? Asıl köyünde de her şey full. Sadece dondurması galiba, evet. Neyse. Şimdi diğer köyden saldırılar yapalım. Yani çünkü buradaki şeyler doldu. Burada yapacak bir şey yok. Şu saat kulesi bayağı iyi ama bence saat zamanın daha fazla yapılması gerekiyor. Yani 5 dakika bayağı az. Şimdi bitecek zaten. 3, 2, 1, bitti. Tamam. Buradan da saldırı yapalım. 2, 4, 13. 3 taş alacağımız hemen bir yere saldırmak istiyorum. Zaten etkinlik var, o yüzden şey yapıyorum. Şu bunları kullanıyorum. Kolay bir köye saldıracağım. Hava savunmaları düşük olan. Sadece hava savunmaları değil. Buraya dalsak olur şu üst kenardan. Öfkeyi şurada basacağım. Bekliyorum birazcık. Ha, şurada basayım. Öfkelendiler hepsi. Barbar kralın canını da basmak zorunda kaldım. Oraya gitme. Onlara döndü ya.
Şunlara can vereceğim. Ha, tamam, buradaki Pekka da iş görür bayağı bir. <clears throat> Şu ana kadar iki yıldızımızı aldık. Hala da devam ediyoruz. Şöyle biraz büyütelim. Zaten sol taraftakiler can veriyor. Aslında buraya gelseydi daha iyi olurdu da. Zaten oradaki öldü. Tamam, onu aldı. Diğer gizli Tesla'yı da alırsa iyi olur. Yüzde ihtimalle fulleriz. Zaten fullledik. Topu da aldıktan sonra bir şey kalmadı. Evet, fullledik. Tamam. Ya zaten normal bilerek saldırdım. Zaten burada hiç altın iksir yok, bir şey yok. Şu yıldız bonusunu almak için. İsterseniz sizlerle birlikte şuradakilerin hepsini toplayalım. Yoksa altın bonusunu alamayacağız. Bu sefer böyle bir desteğiyle savaşacağım. Valkürlerle. Bunları topladıktan sonra duvar basacağım. Aslında şu an belediyeyi basabiliyorum ama basmayacağım. Şimdi hangi taraftan başlayalım duvar basmaya? Golemi basamıyoruz. Duvarları basalım. Tamam, yeter bu kadar. Video da çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen şuna saldırayım. Kenarlar boş. Şuradaki hava savunmasını yok ettikten sonra saldıracağım.
Hiç büyümüz yok şu an yanımda, getirmeyi unutmuşum. Saldırmaya başladı. Şu taraftan koysam olur. Tamam. Bir tane de oradan atayım. Yoksa ölecekler. Hadi hemen hemen vermeye başla. Tamam. Belediyeyi alacağız galiba. Evet, aldık. Belli olmaz. 3 taş da alabiliriz. Bir de arkadaşlar galiba Wolf Team'de sorun vardı. O yüzden bilgisayardan video çekemedim. Bilgisayardan Wolf Team ya da Minecraft çekecektik. Videoda bayağı 13 dakika oldu. 15. dakikada keserim. Oradaki büyücüler öldü. Tamam, zaten aldık. Tek pek işi halleder. Hatta bakın oradaki ölmedi ona saldırmadığı için. Buradaki top boşuna vuruyor. Her vuruşunda yeniden canı eski haline geliyor. Tamam. Barbar Kralı çok fazla basamadım. Hala daha 5'te. Klanımıza gelmek isterseniz arkadaşlar gelebilirsiniz. Tamam, taşlarımızı ve XP'lerimizi aldık. Şöyle bir tane daha eğitelim. Tamam. Yine doldurduk bayağı bir. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.